Bugün yeni gelen güncellemeyi oynayacağız. İnşallah ben güncellemişimdir. Bir bakayım. Geçen oyunlara bakın demiştim. İnşallah bakmışsınızdır. Güncelliyormuşuz.
Ya, hep de bir benim yaptığım şey.
Güncelleme otomatikti ya. Ben geçen güncellemiştim. Yeni görevleri oynayacağız bugün varsa. Ve yeni gelen şeyleri araştıracağız. Çünkü ben bayağıdır hiç oynamıyorum. Bir de çok iyiydim. 32 ayı kurtarmıştım. Oha, bu ne? Bu eklenmiş. Çok hızlı görmeye çalışınca göremiyoruz. İlk önce bulduk bile.
Oo, hiç de
Benim kafamda bir şey var mıydı ya? Kendi karakterimi yapayım.
Oo,
Heh, arkadaşlar geldim. Yeni görev gelmiş mi? Yarın arkadaşlar yeni görev geleceği için yarın videomuzu izleyin. Lan RCD'ye de olmuş. RCD'ye arkadaşlar bir şeyler olmuş. Bu arada proluğum kaldı. Bu <laughs> RCD'ye yeni yerler gelmiş mi? Bir bakalım. Giyinme değişmiş. Değişmiş. Baksana şuna. Aa, bu eklenmiş. Oyuna eklenenlere bir bakın.
He?
O bu çok iyiymiş. Kesinlikle para kasacaksanız bunu da kasın arkadaşlar. Tek yendiğinizde 10 para veriyor. Bunu oynadığımız yeter. Yarışa bir şey gelmiş mi? Hepsine bir tekrar tekrar basalım. Klasikteyiz zaten. Döngüye bir bakalım. Döngü de değişmemiş. Çöl değişmemiş. Abi de o şey var ya, bizim oynadığımız biraz önceki oyun. O oyundan sürekli çıkıp durarsanız şey oluyor, 5 lira veriyor çıkınca.
Yarışın kralı bu.
Yeni şeyleri de keşfetmiş olduk.
Hepsini birlikte attım.
Arca dede. Bak şey de değişmiş.
Hepsi kırıldı. Hepsini birlikte attım, kırıldı hepsi.
Hadi gidelim evimize. Gidişini unutmayın.
Hepsini attım, kırıldı.
Sesim kötü mü geliyor? Yorumları yazın. Buraya bir bakalım. Bak burası da değişmiş.
Öyle bir tarzı ki. Kırıldı. Öyle bir tarzıydım ki. Ayağım kaldı.
Şu mantık şey ne işe yarıyor? Bak bunun şey bak değişmiş. Ördekler yoktu diyen varsa ördekler her zaman buradaydı. Aa, ışıklar gelmiş. Belki bazıları birkaç güncelleme önce gelmiş olabilir. Çünkü biz bayağıdır oynamıyoruz.
Oo, demiyorum.
Bir de birazcık zengindi bu hesaplarımız. Kar Vadisi'ne bakalım neler gelmiş neler gitmiş.
Oo,
Bak burasında değişmiş yerler var mı?
17. Gitti.
Yok. Şurası değiştiyse değişir. Bir bakalım. Aa, bu ne? Yeni yerler gelmiş. Yeni şeyler gelmiş.
Yeni şeyler gelmiş arkadaşlar. Yeni bir şeyler. Lan buna ne olmuş? Bunlar ne? Yeni bir sürü emoji gelmiş arkadaşlar. Emojiler de gelmiş. Onları da buluruz.
Ben yetişemedim. Ben gidiyorum.
Buradakileri bir bakalım.
Ala.
Burada bir değişiklik yok bence ya. Penguenler değişmiştir olsun. Burada değişiklik yok.
Ben
Bak burası değişmiş. Bu hareket etmiyordu. Şurada tuşlar yoktu. Baksanıza arkadaşlar, şunlar da böyle olmuş. Köye bakalım. Burada da bir şey değişmemiş.
Ne oldu?
Bir de şöyle bakalım. Bak şunlar birazcık değişmiş gibi duruyor da değişmemiş gibi. Bak bizde bir tanesi elmas. Gezerken proluğumu görüyorsunuz. Yakınlarda aslında birkaç yıl sonra işte Göktuğ Koçak diye bir arkadaşımla oyun oynayabilirim. O da pro buranın. Burada her yerde bir tane şey var. Yeni gelen sandıklar herhalde şeyde ya arkadaşlar. Arca'da veya şeyde ya. Yapamadım şunu da. Bak burası değişmiş. Bu şeyi suya atsak ıslanıp yok olur mu? Attık suya. Suya battık. Arca'da eklemişlerdir bir şeyler.
İşte duyamadım. Yok. Öyle.
Train mod var.
İçinden işte. Atları yapıştı.
Brother olduk.
Biraz
Abi,
biraz şey oldu.
o gidiş ne ya?
Ama olmadı.
Brad.
Biraz
ACD'yi arayalım.
bana 10 taneydi. İki oyuncuydu. Bunu
Şunun üstüne bir şey koymuşlardır illa.
Bundan bana işte.
Çıkalım. Bakın.
Oh!
Bunun üstüne şöyle çıkarsak.
Oh,
Dın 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 dın. Dın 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 ska. İklo pata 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 pink pata pata pina cappuccino.
oh.
Allah. Allo. Avlu. Gel avlu ya. Şura. Abi. Oha, şuraları çık altına girmeyi eklemişler midir?
Oh. Acayip.
Girmemiz zor ya. Hı? Hayır, iç altını kapatmışlar. Bak isimler yukarıdaydı, aşağı inmiş.
Oo, gördünüz mü ne?
<laughs> Da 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 sahur din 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 dun ma din din. Merak etmeyin, yeni gelen çıkartmaları ben sizin için ararım bulurum arkadaşlar.
Buraya bakın.
Burada bir şey var mı? Abicim sen bana dokunma sen.
Bir şey oldu.
God of War diyor.
Öyle bir
Bak şurada normalde bir tane sandık vardı. Yeni sandık gelmemiş. Altına girme gelmiş mi?
Bum diyor patladı.
Gelmemiş.
Yani bunlardan. Bir yerde
O wanted yerini tamamlayınca mı çıkartmalar veriyor ki?
Aa, çok güzel.
Acaba nerede ya? Bir de kostümlere bir bakalım arkadaşlar.
Oo,
5 dakikaya zaten video yapamayacağız.
Güneş mi?
Hiçbir şey eklememiş. Harbiden hiçbir şey eklemişmemişler. Mağazaya bakalım. Her şeyi almışım. Bay bay arkadaşlar. Bugün bu videodan bu kadar olsun. Bugün bir tane daha video atabiliriz. Mole Mines'le çöl piramidine gideceğiz. Bye bye.